Sen diyor dedin ki farzları kılarsan da hiç olmazsa borcunuz düşer, sünnetleri, nafileleri kılamasanız da bari farzları kılın şeklinde. Ben de namazı kılamıyordum diyor. Senin bu şeyinle beraber farzlara başladım diyor falan. Ya benim hayatıma bir dokunmuş oldun diyor. Ben de bir teşekküre aradım diyor şimdi. Gidiyorsun bakıyorsun çıplak kadın. Ben diyor beni bu halime bakmayın diyor. Ben diyor namazlarımı kılıyorum diyor. Öbürü bir şey, beriki bir şey. Demek ki bir şey anlatırsan fayda veriyor ya. Doğruyu millet anlıyor ya bu millet. Ama ne zamana kadar uyutacaksınız, uyuşturacaksınız milleti ya? Ne zamana kadar? Din adına. Efendim. Bir şey yok. Bir şuur verme yok. Bari adam haramdan kurtaramıyorsa, itikaden haram olduğuna inandığı vakitte kafirlikten kurtarır. Ama sen adama o normal, bu serbest, hadis hüküm ifade etmez. Hadistekilerle haram olmaz, helal olmaz, bilmem ne bilmem. Milleti gavur ediyorsunuz ya. Gavur ediyorsunuz. Adam içmekle kafir olmaz. Zina etmekle kafir olmaz. Hiçbir günahla kafir olmaz. Ama sen adama diyorsun ki, Peygamberin hadisi sallallahu teala aleyhi ve sellem hükümsüzdür. Bunu dersen, bu adam buna inanırsa namaz da kılsa kafir olur. Namaz da kılsa kafir olur. Bu iman meselesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, sahih hadislerde faydasız şeyler var diyor. Hem hadise sahih diyor, hem de işe yaramaz diyor. Ya sen nasıl Allah Resulü'nün buyurduğu, Allah'ın vahyi bu ya. İşe yaramaz diyorsun Allah'ın ve Resulü'nün buyurduklarını. Ya nasıl durur bu adam burada vazifede ya? 50 kere söylüyor. Adam ene koyan var mı? Yok. Beni adam ene koymuyor diyor. Adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakaret ediyor. Ya sen de benim peygamberimin hadislerine hükümsüz diyen adam. Devam et işine bak sen. Bu kadar diploma almışsın, master yapmışsın, caster yapmışsın. Ondan sonra doçent olmuşsun, profesör olmuşsun. Bu adamın diploması yok, bir şey yok. Ne konuşuyor Cübbeli? Tamam, görüşürüz. Zaten görüşüyoruz. Bayağıdır görüşüyoruz. 8-10 senelik sohbetlerin sürecine bakarsanız görüşüyoruz. Ama siz iyiye gitmiyorsunuz. Ahireti kaybetmişsiniz. Dünyaya tutunmuşsunuz. Şimdi dünyayı da Allah elinizden alacak. Şimdi dünyanız da gidecek. Şimdi makamlarınız da gidecek. Şimdi koltuklarınızı da altınızdan çekecekler. O zaman ne olacak? Hasira dünya vel ahire. Dünyayı da kaybettiler, ahireti de kaybettiler. Biz hiç olmasa ahireti kazandınız inşallah.
Dünyada bizi makam istemedik, koltuk sandalye istemedik, ihale istemedik, maaş istemedik. Hiç zaman memur olmadık. Ama sizin kaybedecek çok şeyiniz var. Biz ne kaybedeceğiz? Ha, sakız ağacı şehitlikte mezarımız duruyor. İmanımızı kurtardıktan sonra gider yatarız aşağı. Allah cümlemize iman selameti nasip. Ama sen nereye gideceksin kardeşim? Allah'ın peygamberine gurur isnat edilirken, sallallahu aleyhi ve sellem hükümsüz kelamlarına, hadislerine, vahiylerine hükümsüz denilirken, bu adamlar bu kadar görevlerde, vazifelerde tutulurken, efendim hatta terfi verilirken, bunlara göz yumanlar, bunlara reddiye yapmayanlar, elinden gelip mühür elinde olup da bunları ihraç etmeyenler, azletmeyenler, Mevla buna razı gelmez. Gelmez. Zâlike vel husrânül mübîn. Aşikâre bir husran ve zarar ve ziyan. İşte aniden de ölüm gelir, bir şey olur, bir bela gelir. Ondan sonra telafisi de yok. Geri dönüşü de yok. Tedariki de yok. Ben ne diyeyim? Şimdi ben esasen kebair günahlar diye bir sohbet dizisine başlamıştım. Bu büyük günahları konuşurken, şimdi tabii yerimiz çok geniş değil. Korona şartları daha düzelmiş değil. Onun için çok uzatmaya sohbetler müsait değil. Kendim evden yaparken bazen uzatabiliyorum. Ama burada yani yatsı namazıyla beraber inşallah kılınır, cemaatten peşine başlar.